Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben şimdi kardeşim Naz'la kola yarışması yapacağım. Kim kazandı, kim yani birinci kim olacak bakalım, görelim bakalım. Hadi beklemedik kalın arkadaşlar. Arkadaşlar kola yarışmamıza başladı. Şimdi kolalar geliyor. Al kardeşim Naz, seninle kola yarışması yapalım. Bakalım bekle. 3, 2, 1 başla.
Çok şey.
Çok asitli.
Yani. Ben bırakacağım bu yarışmayı. Ay. Oy yok. Yok yok olmuyor. Ay yandım. Yok. Ay. Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci bitirdim.
Bunu içemedim. Tabii.